Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün size bir kanal önereceğim. O kanala destek olmanızı isteyeceğim. Arkadaşlar, bugün size Koray Turan kanalından bahsedeceğim. Koray Turan L Y0 arkadaşlar. Bu kanala girmenizi isterim veya klavyeye Koray Turan yazsanız da çıkar. Arkadaşlar, Koray Turan ilk videosu var. Benden bahsetmiş. Çok teşekkür ederim. Videonu da izledim. Abone de oldum. İki abone yaptık Koray Turan'ı. <laughs> Ben abone oldum Koray Turan'a. <clears throat> Arkadaşlar, benim sınıf arkadaşım videolarında benden bahsetmiş. Çok teşekkür ederim Koraycığım. Koray, bu Koray Turan kanalına abone olmanızı çok isterim. Koray Turan'ı destekleyin. Benden çok iyi bahsetmiş. İlk videosu iyi. Araba videosu var. Çok beğendim. Koraycığım, yorumları açsan iyi olur ya. Yorumları kapalı. Koray, YouTube Studio var. Oradan yorumları açabilirsiniz. Veya ilk defa YouTube kanalı açtıysanız YouTube Studio'dan kanallarınıza giriyorsunuz ve kanalınıza yorumları açıyorsunuz. Ve hayır, çocuklara özel değil diyorsunuz. Öylelikle kanalınızın yorumları açık oluyor. Eğer çocuklara özel derseniz yorumlarımız kapalı oluyor arkadaşlar. Yani Koray'a destek olun. Koray, sen de YouTube Studio'dan yorumlarını aç. Kanalını oradan destekleyeceğim. Arkadaşlar, Koray Turan'ın kanalını hakkında koyacağım. Oradan kesinlikle abone olun. Herkesi orada bekliyorum. Belki Koray Turan'la gelecekte videolarımızı bekliyorum. Evet, Koray Turan'a selamlar. Gelecekte videoları bekliyoruz. Evet, turnuvayı da kaybettim arkadaşlar. O madalyayı gösterdi. Benim de madalyalarım var. Şimdi nerede bilmiyorum ama arkadaşlar. Arkadaşlar, Koray Turan'a selamlar, yorumlarını aç. Gelecekte Koray Turan'ın videolarıyla görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.